Ali Bulac'la baslayan Turkiyede Islamcilik nedir tartismasi hakkinda gorusünüz nedir? Islamci ifadesinden ne anlamalıyız? Ben Ali Bulac'ın yani bu konudaki görüşünü duymadım. Birkaç gündür bakamıyorum haberlere filan. Ama İslamcılığın ne olduğunu biliyoruz tabii. Yani İslamcılık aslında hani herkes bir cı eklemeye alıştığı için hani böyle söyleniyor. Yoksa normalde adımız Müslümandır, başka da bir isme ihtiyacımız yoktur. Yani her Müslüman zaten İslamcıdır yani. Ama şimdi öyle bir hale getirmişler ki insanları, Müslüman var, Müslüman var. Yani değişik değişik Müslümanlar türemiş. Ilımlı Müslüman var, radikal Müslüman var, eli silahlı Müslüman da var. Namazdan başka bir şey bilmeyen, sakaldan başka bir şey bilmeyen, zikirden başka bir şey bilmeyen Müslüman da var. Çeşitli Müslümanlar olduğu için İslamcı tabiri zuhur etti. Yani birileri İslamcı ise öbürleri nasıl Müslüman oluyor o zaman? İslamcı olmayan Müslüman mı? Yani garip bir şey bu. Yani zaten her Müslüman İslamcıdır. İslam taraftarıdır yani. Ama şimdi şu kastediliyor. İslamcı yani İslam devletini isteyen, İslam medeniyeti isteyen, laikliği kabul etmeyen. Öbürleri de İslamcı olmayanlar da laikliği kabul eden ve Müslümanım diyen ama laikim de diyen, laiklik olsun diyen ya da bunlar işte İslamcı olmayan, diğerleri de İslamcı olanlar. Yani şimdi iki türlü Müslüman tip ortaya çıkınca böyle isimlendirmeler de öyle ortaya çıktı. Yoksa normalde böyle isimlendirmeye falan hacet yok. Müslüman Müslümandır. Başka bir isme ihtiyacı yoktur. Allah bizi Müslüman olarak isimlendirmiştir. Bu bize yeter. Her Müslüman Allah'ın hakimiyetini istemek zorundadır. Bu imandır. Yoksa iman yoktur zaten. Müslüman değildir zaten. Allah'ın dediğinin olmasını istemek zorundadır. Allah'ın dediğinin en üstün olduğuna inanmak zorundadır. İnsanların Allah'a karşı gelmeye haklarının olmadığına inanmak zorundadır. Allah bir şey dediği zaman insanların susması gerekir. Bir Müslüman buna inanmak zorundadır. Allah ve Resulü bir şey dediğinde Allah ve Resulü'nün önüne geçemez bir Müslüman. Müslümansa eğer Allah ve Resulü'nün önüne geçemez. Allah ve Resulü bir şey dediği halde o başka bir şey diyemez.
Ben derim diyen zaten Müslüman değildir. Allah ne derse desin benim umurumda değil, ben böyle diyorum diyen zaten Müslüman değildir. Allah ne derse o diyen işte zaten İslam'ın hakimiyetini istemiş demektir. Allah ne derse o. Ne demek? Her meselede Allah'ın dediği olmalı. İşte buna şimdi İslamcı diyorlar. Zaten bu Müslüman. Zaten Müslüman bu yani. Allah'ın dediğinin olmasını isteyen, Allah'ı yetkili olarak gören, Allah bir konuda bir şey dediyse insanların bir şey demeye hakkı olmadığına inanan insan. Allah bir kanun koyduysa insanlar onu kaldıramaz. Buna inanan insan. Şimdi buna İslamcı diyorlar. Zaten bu Müslüman. Allah bir kanun koyduğu halde biz ona uymak zorunda değiliz. Biz kendimiz ayrı başka bir kanun koyarız diyen zaten tevhid akidesini kabul etmiyor demektir yani. La ilahe illallah'ı kabul etmiyor demektir. Çünkü la ilahe illallah Allah'tan başka bir ilahın olmadığını söylemektir. Allah'tan başka bir otoritenin olmadığını söylemektir. Allah'tan başka bir otorite kabul etmiş oluyorsun o zaman. Bu la ilahe illallah'ı inkar etmektir. Bilmeden la ilahe illallah diyor insanlar. Ne demek la ilahe illallah? Allah var ve bir tane. Öyle zannediyor. Ne alakası var? La ilahe illallah Allah vardır, birdir demek midir? Allah'tan başka ilah yok demek. Allah'tan başka itaat edilecek bir makam yok. Şimdi bunlara İslamcı deniyor. İsim takıyorlar. Bizim adımız Müslüman, başka bir isme ihtiyacımız yok.